Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle makrome ipi kullanarak şöyle güzel bir e, kordon çalışması yapalım inşallah. üç numara tığ kullanıyorum. Kordonumuz e, Angles kordon yapımı. Çanta saplarında, askılarında, e, bluz askılarında, kemerde, istediğiniz e, uygun olan her örgüde kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın ipimi bu şekilde tutuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu sondaki e, bunu aslında kilitliyordum ama şimdi e, kordon yapacağım için arkadaşlar fazla sıkılaştırmıyorum. Onu da sayıyorum bakın baştaki zincirimi de. Çok hafif asılarak tığımın üzerine ipimi almadan baştaki ilmeğimle iki ve üç tane ilmek almış oldum. Üçünü birlikte topladım. Hemen dönüyorum. Şu kenardaki bakın ilmekten ve onun yanındaki ilmekten ikisini birlikte alarak başlangıçta şimdi oturması gerekiyor arkadaşlar. Bakın iki ilmeğim oldu. Topladım. Döndüm. bir, iki ve de üç. İki ilmeğimi topladım. Başta başlarken bu şekilde. Şimdi döndüm arkadaşlar, bakın. Sıkılaştırmıyorum ilmeğimi. Şöyle biraz serbest bırakıyorum, asılıyorum yukarıya. Bakın iki tane kenarda ilmeğim var. Bunlardan geçerek ilmek çıkarttım, topladım. Tekrar dönüyorum. Bakın tekrar iki tane kenarda ilmek çıkartıyorum. Tekrar çevirdim. Yine kenarda bakın iki tane ilmeğim var. Tekrar bakın hep kenarda çevirince iki tane ilmekten bir ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Çevirdim.
İlmek alıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Hemen biraz yükseltip döneceğim. Evet, yükselttim arkadaşlar. Bakın harika bir kordon oldu. Evet, anglez kordon yapımı. Şöyle bakın, biraz asılıyorum da. Hakikaten hem örmesi çok kolay hem de görünüşü gerçekten olay. Öyle diyeyim. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.